Ya baba siz like abos falan istiyorsunuz. Ben biliyorum sizi ya. Yine başladı kabula koyup like abos sizle be. Tamam izleyeceğim hadi. Cents for your last 10 al işte al verdim zehri. Like abos'tan sonra da açtıracaksınız bana TikTok. Aga like Bak yine bu adam. Bu adamı tanıdınız değil mi? Dude Perfect'le rekorları veren adam oradaki. You got all my soul. Ya o neymiş amına koyayım? Abla Allah aşkına abla abla ban yiyesim yok bak like bosa döndüm ban diye bir de sen çıktın şimdi o kıyafetleri böyle çekip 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 en son çıplak kalırsan Bu arada harbi like'a bosa Abartıymış Ananı sikeyim çocuk makara oldu lan Adam Rammus oldu tabut <laughs> Tabutta Ümit Daval'a bak. Ha Kore TikTok'u. Like ne oldu lan ben göremiyorum. Helal olsun lan sana. Bunu ben de yaparım ya. Ne var ki oğlum arkadan çevirip salıyorsun işte A atıyorsun. Yapamaz mıyım? Bir şey söyleyeceğim. Ne kadar gerçekten ayıp. Ayıp yani. <laughs> Balıklar ye ye. Manyak mı olurum? İyi tamam. <laughs> Böyle bir şey var mı? Neticede dışarıda sekmeden alıyorlar. Legal mi bu yani? Efo'yu kaç kendini nasıl ağlara bağlayıp öldürdü? <laughs> <gülüyor> <gülüyor> Çok iyi amına <abone> koyayım. <laughs>

Size uzun zaman önce açıklayacaktım. Sen de hapşu. Sen de hapşu. Arkadaşlar siz de lütfen bu tedbirleri almayı unutmayın. Yasin hoş geldin bro. Vay amına koyayım. Amcaya bak lan. Side, Videonun sesini bir tık kısa. <gülüyor> <gülüyor> Bu ne lan kabus gibi. Putin'e selam verdi. <laughs> Aleyküm selam. Party Nasıl oldu lan o Yok yok, yok biz bugün, bugün yedik biz. <laughs> İlk başta çok cooldu ya, bir anda böyle çok yüksek bir sevindi ya. 5 TL olmuş. Efe talk yapmayı seviyorum demiştin. Bence vlog çekmeyi deneyebilirsin. Kral bayağı iyi gider. Olabilir kral düşünüyorsun. Da adamın amel defterini dürüyorlardı bu arada. Life, life, life. And death. Şu hareketi hep yapabilmek istemiştim. Yapabilen var mı aranızda ve zor mu öğrenmesi? Bence biraz yetenek işi ve o yetenek bende yokmuş gibi hissediyorum ben biraz. bu da kıyım hepiniz yapıyorsunuz. Ben hiç sokakta görmedim. Ya of. Evet yerler kaybıyor bende. Ne hissediyorlardı acaba o? Sana bir şey söyleyeyim mi? Benim bir tane böyle video olsa bir tane Direkt sosyal medya fenomeni olurdum mesela Bu adamlar niye tanınmıyor mesela? Direkt böyle patlar patlardım yani 125 tane platformda paylaşırdım bunu Nerede biz? Tanınıyor. Eren Özer. Nered, nerede atılıyor? Adı ne abinin? Ya, ya ben değil oğlum yani. Bu adamın yerinde olsam diyorum. Oğlum adamın yerinde olsam diyorum. 2-0 diyorum. 0-0 berabere 2-0 berabere. sıfır sıfır diyorum. İki sıfır biter. 0, kim 0, 0, 0. 0, 0. 2 sıfır sıfır. İki sıfır. İki sıfır diyorum. İki sıfır da. İki sıfır diyorum. 2-0 diyorum. Gol yok 2-0. 0-0. Hastayım bu videoya amına koyayım ya. 2-0 biter. 0-0. 2-0. 2-0 diyorum. 2-0 da. 2-0 diyorum. <laughs> <laughs> 2-0 diyorum. Gol yok 2-0. 0-0. <laughs> Kral çok iyi toparladı. Çok iyi toparladı. Asıktır ya. Bir sonraki virajda böyle bah diye gömse bir yere. Adam o kadar sinirlendi ki offside'ı düşünmemeleri de. <laughs> kanka. Ya. Samimi söylüyorum vazgeç kanka. Manyak olursun bak. Ciddi söylüyorum. Alakasız. Ben böyle aletleri çok seviyorum bu arada, çok seviyorum yani. bu kadarını çok sevmiyorum tabii ki ama genel olarak çok seviyorum. Homi 5 TL yollamış. Kral şarkı yapmak istiyoruz fakat beat sıkıntısı çekiyoruz. Aranjörler fahiş fiyatlar istiyor. Abi free beat e yapın. Yani illa aranjörden beat alınacak diye bir şey yok ki. Lan geçen gün VR gözlüğü takıp yaptım. Bunu. Baya sarıyor.